O derece güzel goller atıyor Boupendza.
Kariyer kariyer sezonlarından birini oynuyor bence.
Kariyerinin en iyi sezonu. yirmi dört yaşında genç bir oyuncu zaten.
Ali abi bir parantez açalım dedi Boupendza'ya ama bence bir parantez yetmez ya da uzun bir parantez olur o kapatmak.
Parantezi açık bıra parantezi açık bırakalım. <laughs> Bence açık bırakalım.
Bir, kapatmak zor olur o. Bence bir paragraf falan açmak lazım Boupendza'ya. Sadece oyuna verdiği gol katkısı değil, takımının hücum anlamdaki bütün yükünü çeken görüntüde de oyunun içinde kalması. Sırtı dönük atıyorsunuz, saklıyor, o istasyonu kuruyor, arkadan geleni oynatıyor, alıyor, taşıyor. Ee, bir santraforun yapması gereken bütün işleri yaptığını söyleyelim Boupendza'yı. Bunun yanında da çok kalın bir oyuncu olmasına rağmen, görüntüde çok kalın bir oyuncu olmasına rağmen çok ince işlerde de var. Yani özette göreceğiz. İkinci attığı gol orada herkesin, her santraforun çıkaracağı kısa mesafe işleri değil, onu görüntülerle anlatırız. Maça dair şunu söylemek isterim. Son beş maçlık galibiyet serisi Beşiktaş'ın gol yemeden gelişi, e, moral motivasyonunun yüksekliği, Sergen Hoca'nın çıkardığı kadroya başlangıç on birine bir baktık. Maç öncesi de dinledim hocayı. Bitir, bitirişte, maçın bitişte düğündeki on bir de son derece önemli ifadesini kullandı. Yani orayı da önemsediğini, gidişata göre hamle yapacağını. Şimdi Hatayspor diri bir takım. Hatayspor en az Beşiktaş kadar diri bir takım.
Kesinlikle.
Hatayspor en az Beşiktaş kadar sürtünen ve rakip bozan bir takım. Sergen Hoca'nın çıkarken son, son maçlarda yakaladığı o ivme bu mottoyla çıktı. Biz sürtüneceğiz, mücadele edeceğiz, bozacağız, sonra kalitemiz yansıyacak demişti. Hatayspor da bunu ligde en az Beşiktaş kadar yapabilen, bunu da yaptığıyla alan ve pozisyon belirleyen bir takım. Oyunu bu gözle de izledik. İki, kendisi kadar sürtünen takıma karşı Beşiktaş ne yapacak dedik. Beşiktaş da sürtündü. Beşiktaş da iyi mücadele etti. Bunu söyleyelim. O yüzden çok tempolu bir maç izledik. İki tarafın da oynama isteğini gördük. E, oyunun kopma noktaları var. İki tarafın oyuna tutunduğu anlar var. Ama bir kaliteyi gördük maça dair. Başlangıç on biri Necip, Souza, Atiba ilk yarıda Ribeiro ile Ay, e, Abit'e Ribeiro ile Abit'e biraz Ribeiro ile Abit biraz üstünlük sağladı orta sahayı ilk yarıda.
Abi Traore'nin katkısı da.
Traore'nin de katkısı var. E, üretmekte zorlandı diyebiliriz. Belki sürtünme anlamında <clears throat> orta saha istediğini verdi Beşiktaş'ın ama e, Sergen Hoca'nın üretmekte zorlandığını söyleyelim. Sergen Hoca hemen hamleyi yaptı. Oğuzhan ve N'Koudou girdikten sonra topa sahip olan bir Beşiktaş. Kendi sahasına, Hatay'ı kendi sahasına hapseden bir Beşiktaş. Ama zaman zaman üreten, zaman zaman üretmekte zorlanan bir Beşiktaş izledik. O bölümde de Ali abinin dediği yer kıymetli. Hatayspor'un da istediği oyuna döndü. E, kontrataklar buldular. Beşiktaş'ı geri koşturabilecek pozisyonları buldular. Orada da bitirici vuruşta etkili olmadılar. Günün özeti e, maçın hakkı beraberlikti diyebiliriz. E, gollü beraberlik olması önemli. Golcülerin damga vurduğu bir gece olması önemli. Çok kaliteli bir maç izledik. E, günün maçlarını da koyacak olursak bugün inanılmaz goller izlediğimizi söylemeliyiz.